Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdiki münazara konumuz eğitim öğretim sisteminde öğretmenlerin söz hakkı olmalıdır, olmamalıdır. Yani merkezi yönetimden her şey gelmelidir. Sağ tarafta Sine Yalçınkaya, Ümit Telli merkezi yönetimi. Sol tarafta Merve Çetin ve Fatma Kabaoğlu öğretmenlerin katılımını savunuyorlar. Buyurun, başlayın, iyi olan kazansın.
Biz mi başlayalım? Tamam. Milli Eğitim'in belirlediği müfredatta öğrencinin psikolojik, bedensel, zihinsel gelişimi göz önünde alınarak hazırlanıyor. Ondan sonra da bu sistem uygulanmaya başlıyor. Öğrencinin akıbeti için gerekli olan sistem merkezi sistem. Siz nasıl açıklıyorsunuz öğretmen odaklı sistemi, onu merak ediyorum.
Şimdi hemen şöyle açıklayalım biz de size. Ülkemizde 500 bin aşkın öğretmen, 13 milyon aşkın öğrenci var.
Hı,
Öğretmene şu şeyde baktığımızda, bu verilere baktığımızda 25-30 öğrenci düşüyor. Ama aslı gerçekte böyle değil.
hı,
Yaklaşık bir öğretmene 50-60 tane öğrenci düştüğü oluyor.
hı.
İleride Allah izin verirse hepimiz öğretmen olacağız. 50-60 kişilik bir sınıfta ne kadar öğrenciyle ilgilenebiliriz? Hadi ilgilendik diyelim, öğrenci için bu ne kadar verimli olur?
Şimdi siz kişi başına bir öğretmen düşsün, onu mu söylüyorsunuz? Ama merkezi sistemle alakası ne, ben onu anlayamadım.
Hayır, merkezi sistem kişi başına bir öğretmen sağlamıyor doğal olarak.
Evet.
Ama 20-30 kişilik ama yani baktığımızda 20-30 kişiye bir öğretmen düştüğü gözüküyor merkezi yönetimde ama aslı böyle değil.
Ama kişi başına bir öğretmen de olamaz ki. Özel eğitim vermiyoruz sonuçta. Evet, evet,
50-60 kişilik sınıflarda ders işleniyor.
evet.
Bu da pek verimli geçmiyor.
Şimdi bak, öğretmen odaklı, merkezi odaklı sistem oluyor ya. Milli Eğitim belirli bir program uyguluyor. İşte şunları şunları derste işleyeceksin diye. Sonra TEOG, LYS, YGS sınavları var. Şimdi bu sınavlara giren öğrencilerin sınavlarda çıkacak sorular belli. Müfredatta işte şu şu konular çıkacak. Öğretmen kendi bireysel görüşünü öne sürüyor. İşte diyor bu konular çok ayrıntı, bunları geçelim. Ondan sonra öğretmen diyor işte şunları anlatmayalım, bunları yapmayalım. Ama çocuk sınava girdiği zaman debeleniyor.
Evet. Bunlar hepsi merkezi şu anki yani şu anki olan sistemde var.
Kazanamıyor sınavı o yüzden. Merkezi sistemden değil, öğretmen inisiyatif kullanamamalı.
Şu an merkezi sistem var ve öğretmen bir inisiyatif kullanıyor zaten.
Evet. Kullanmamalı işte. Onu savunuyoruz işte.
Ama yapılıyor bu tam olarak sağlanamıyor.
Tamam, sağlamayın siz de o zaman. Siz...
Peki Milli Eğitim Bakanlığı ne zaman eğitime bakmıştır, ne zaman eğitimle ilgilenmiştir?
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı kurulduğundan beri bak 58 tane
Nasıl? Biz o Milli Eğitim Bakanlığı'nı süs olsun diye açmadık.
süs olsun diye açmışsınız.
Ha.
Çünkü 58 Milli Eğitim Bakanı'nın çoğu avukat, işletmeci, polis, emniyet müdürü ya da subay.
Ha. Şimdi avukat olması Milli Eğitim... O...
Yani eğitimle ilgili insanlar değil, eğitime yön verecek insanlar değil.
Ha.
Kaldı ki Türk milletinin vergilerini alıp yabancı uzmanlara yedirerek bu makamın boşu boşuna kurulduğunu.
Hı. Demek ki Türkiye'de yeterli uzman yok. Yurt dışından yabancı uzman alıyoruz. İlk önce bunu böyle açıklayalım. Öğretmenler de kendilerini geliştirsinler. O zaman Milli Eğitim Bakan...
Uzman yetiştirememek yine bir ülkenin, bizim ülkemizin suçu.
Şimdi eğitim fakültesinden demek ki yeterli sayıda öğretmen çıkmamış. Ya da yeterli sayıda üst düzey bir...
Öğretmen çıkmamış mı?
Atayamıyorsun şu an.
Ya
Birçok öğretmen
Evet, ondan fazla
<laughs> Bak şu an mesela atama değil, şu an mesela atama değil. Eğitim fakültesinde şimdi diyelim üst düzey yüksek lisansını yapmış, dil bilen vesaire. Öğretmen yok, eğitimle ilgili alakalı bir kişi yok ki avukat almışlar. Demek ki onun kafası daha çok çalışıyormuş.
Bence bu adam kayırmaktan dolayı olmuş.
Kendini daha çok geliştiriyormuş ki onu koymuşlar. Ne olmuş?
Bence bu adam kayırmaktan dolayı olmuş.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka? Bu ülkenin hiç mi bu konuda uzmanlaşmış bir insanı yok?
Yokmuş demek ki.
Yeterli
Çevrenizde var mı? Bir örnek gösterin. Şu şu öğretmen kendini çok geliştirmiş deyin. Atadığımız öğretmenlerin profillerine bakın. Kaç tanesi yüksek lisans yaptı? Kaç tanesi bir dil haricinde başka bir dil biliyor? İngiliz...
Atandıklarına şükrediyorlar çünkü.
Tamam, kendinizi geliştirin.
Bir okula kapak attıklarında mutlu oluyorlar.
Bak şu an merkezi sistemi konuşuyoruz.
Evet.
Atanmakla falan alakası yok.
Merkezi sistem öğretmenleri atıyor zaten. Bir okula merkezi sistem yolluyor öğretmenleri.
E tamam.
Biz okula atandığımızda şu an en büyük hayalimiz çoğumuzun bir okula öğretmen olmak, bir okula atanmak.
Evet.
Ya üniversite okumayı sırf meslek edinmek için istiyoruz yani.
Tamam zaten biz de mümkün şartlarda sizi atamaya çalışıyoruz.
Ki kaldı ki
Buradaki sorun olan müfredat problemi değil mi? Atama problemi değil.
evet.
Şu an atamayı konuşmuyoruz. O bizim
Konumuz oradan oraya
Hazırladığınız
problemimiz değil.
geldi.
bir dakika, hazırladığınız ağır müfredat ve ezbere dayalı sistemle öğrencileri okuldan soğutup sonra da öğretmenlerden okulu sevdirmemizi bekliyorsunuz.
Evet.
Öğrenciler kitap okumayı sevmiyor çünkü sürekli ezber dayıyoruz.
Bak şimdi.
Kaldı ki bu ezber hiçbir işe yaramıyor. Öğrencilerin milli benlikleri soyutlanırken bizzat yani toplumsal ilişkilere, sorunlara çözüm üretemeyen soyut insanlar yetiştiriyoruz.
Şimdi öğretmenler diyor ya Finlandiya'da şu sistem var, İngiltere'de şu sistem var. Oradan sistemi alacağımıza kendi ülkemizin sosyal etnik yapısına uyarlayıp da kendi
Oradan yabancı uzmanları getirip Türk eğitim sistemini millilikten uzaklaştıran sensin.
Nasıl benim? Tamam da sen de kendini geliştir. Ben sokaktan öğretmen toplayıp da gel sen Milli Eğitim Bakanlığı'na gel
Kendi kendine
Benden önce maaşını arttır
çalış diyemem.
bir insan, bir
o zaman.
Nasıl?
öğretmen kendi kendini nasıl geliştirebilir ki yeterli destek olmadığında?
Bak biz bunlar için üniversiteler açıyoruz. İlkokul var, ortaokulu var, yüksek lisans yapacaksan var, doktor yapacaksan var, yurt dışına çıkacaksan bursunu da veriyoruz. Ama sen okumuyorsun ki gitmiyorsun. Senin adına söylemiyorum yanlış anlama.
Evet, sen akıllı tahta takıyorsun ama biz bunu kullanacak altyapıya sahip değiliz.
yeterli
Değiliz.
Sen kitaplar gönderiyorsun ama bizim zamanımızda bunlara ulaşacak bizim imkanımız olmamış. Çocuklara da bunların yararını anlatamıyoruz. Anladın mı?
Yani en basit örnek hepimizin yıllarca İngilizce gördük. Ne kadar konuşabiliyoruz? Bir
Şimdi onlar.
Biraz da kendilerini geliştirmeleri lazım.
turistle karşı karşıya geldiğimizde bir çocuk ilkokulda, ya her şeyi öğretmenlerden beklemeyiz tabii ki de ama ilkokulda İngilizce çok öğrenemediğinde sonra bu çocuk bunun üstüne nasıl koyarak gidebilir?
Yani her şeyi öğretmenlerden beklenmez. Kendi de teknolojinin desteğiyle kendi öğrenebilir yani.
Şimdi öğrenci, bak şimdi.
Ya ben şu yaşımdayım. Açıkçası teknolojinin desteğiyle hiçbir şekilde İngilizce öğrenemem ben.
Yurt dışındaki öğrencileri eleştiriyoruz ya, yurt dışında belli bir aile, herhangi bir aileyi aldık diyelim. Okuma bulaşıcı bir şeydir. Öğrenciye sonradan aşılanamaz zaten.
Evet, haklısınız.
Çocuk annesi babası kitap okuyorsa çocuk da kitap okumaya başlar. Sen geç oğlum kitabını oku demez kimse. Ama Türkiye'de böyle bir sistem yok. Tamam, İstanbul'un herhangi ya da Çanakkale'nin herhangi aileleri bunu yapabiliyor olabilir. Ama doğuya gittiğinizde kaç aile kitap okuyor?
Evet.
İlk önce insanları eğitmekle işe başlamamız lazım. Öğrenci bireysel inisiyatif kullanamaz.
Peki eğitmek diyorsun, ezber
Mesela öğrenci diyor ki
Aynen.
dayıyorsun öğrencilere.
Hayır, eğitmek diyorsun, onu da geçtim.
"Hı,
Herkesin okula gitmesi için tamamen bir teşvik sağlamıyorsunuz.
Milli Eğitim Bakanı bunun için her şeyi alıyor. Bütün tedbirleri alıyor. Eğer belli bir görüşünüz varsa dilekçe hakkınız var.
Peki köy okulundaki çocuklar okullarına gidemediklerinde ne oluyor?
İnisiyatif kullanmak yok. Bak şimdi öğretmene gerekli bilgiler yükleniyor diyelim. Şimdi okuldan gerekli altyapıyı aldı. Biz bunu atadık. Ondan sonra da ne bileyim Bartın'a gitti, Zonguldak'a gitti. Herhangi bir şehre gitti. Burada öğretmenlik yapmaya başladı. Şimdi bizim ben okul müdürü olduğumu varsayalım. Dört tane birinci sınıf şubemiz var. Birinci şubedeki öğretmen solcu diyelim, komünist. İkinci şubedeki öğretmen anarşist. Üçüncüsü FETÖ'cü, dördüncüsü PKK'lı. Ben şimdi bu öğretmenleri de al 30 kişiye sen PKK'lı yap diye kendi düşüncelerimi buna uygula. 5 tanesi işte 30 tanesini FETÖ'cü yap diyemem. Ben belirli bir sistem belirlemişim. Bu müfredatın dışına çıkma. Ben sonuçta ülkenin akıbetini düşünmek zorundayım.
Tamam. Peki. Peki bu öğretmenlerin bahsettiğiniz gibi PKK'lı olmasının veya başka bir örgüte mensup olmasının sebebi yine merkezi eğitim.
Evet. Nasıl merkez eğitim? Neye göre bağlıyorsun? Ben Türkiye'de 80 milyon insan yaşıyor. Ben kaç tanesi neye bağlı bunu bilemem.
Evet.
O yüzden belirli bir müfredat koyuyorum. Öğretmen bu müfredatın dışına çıkmayacak diyorum.
Ama bu çorap söküğü gibi en başından gelir. Yani bu öğretmen böyleyse bunun sebebinde başka bir öğretmen yatıyordur. Bunun sebebinde de başka bir öğretmen yatıyordur.
Bak benim birinci sınıf öğretmenim solcuydu.
En sonunda da merkezi eğitim sistemine dayanır.
Şimdi birinci sınıfta öğretmen görevden aldılar onu da zaten. Birinci sınıfta öğrenci beyni yıkamaya çok müsait. İşte öğretmenim böyle yapıyormuş diye elim böyle izliyordum. Bunu giymiş, şunu yapmış falan diye kendime bir rol model olarak almıştım onu. Mesela Deniz Gezmiş Çeviko'yla falan 14 punto alnıma yazacaktım. O derece hayrandım. <laughs> Ama hiçbir fikrim yok bunlar hakkında. Öğretmenim bunu düşünüyor diye ben bunu seviyorum. Ama alakası yok. Ben tanıyor muyum?
İşte bu yüzden Milli Eğitim.
Tanımıyorum. İşte Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? Öğrenci kendi düşünmeli, araştırmalı. Öğretmen gerekli bilgileri öğrenciye yüklemeli. Ondan sonra öğrenci düşünüp işte solcu oluyorsa solcu olsun, sağcı oluyorsa sağcı olsun. Kimse sen şucu olacaksın, bucu olacaksın demiyor. Öğrenci kendi düşünüyor, araştırıyor, bunu oluyor. Ama öğretmen kendi inisiyatifini kullandığı zaman öğrenci bu şekilde kendini geliştiremiyor.
Bir kere polyanacılık yapıyorsun şu an çünkü Milli Eğitim Bakanlığı kurulduğundan beri siyasetin bir kuklası haline gelmiştir.
Ne alaka?
1950'li yıllarda Hasan Ali Yücel komünistlere, Sabahattin Ali'yi ne kadar el altından desteklediyse bugün de günümüzde İmam Hatipli öğrencilere ne kadar torpil yapsak, nerelere yerleştirsek gözüyle bakılıyor.
Hı.
Üstelik FETÖ'cüleri Eğitim Bakanlığı adı altında birçok kadroya yerleştiren de Milli Eğitim Bakanlığı'dır.
Siyasilere sırf yaltaklanmak için ona buna peşkeş çektiğiniz hakları sonradan geri almaya çalışıyorsunuz.
Videolar kayıt altına alınıyor, haberim var.
Beni atayacak bakana saygılar.
Bunu da bir kenara bırakalım.
Ya şimdi ben size bunu, bak bir şey söyleyeyim.
Bu yerel yönetimi bir sürü ülke uyguluyor.
Ha.
Peki bunlarda niye bu kadar çok karışıklıklar çıkmıyor da niye bizde çıksın?
Evet. Diğer ülkeleri mi söylüyorsun?
Evet.
Bak şimdi gidiyoruz İngiltere'de, bizim ülkemizde yeterli eleman yetişmiyor. İlk önce bunu kabul edin. İşte eğitim fakültesine
Yetiştiremiyorsun demek ki.
Evet, yetiştiremiyorsunuz.
bak dinle yahu, bir dinle ya, bir dinle.
Müfredatın yetmiyor.
Bak şimdi eğitim fakültesine geldim. 4 yıl boyunca ben bu lisans eğitimini alıyorum. Ne yapıyorum? Dil öğreniyor mu öğretmen? Hayır. İşte KPSS'ye hazırlanacağım.
Hayır.
Her ay belirli bir miktar maaşım yatacak. Benim kendim geliştirmem gerek yok. Ya da öğretmen okuldan eve geldikten sonra yarın çocuklara ne anlatacağım diye düşünmüyor. Herhangi bir şeyi anlatabilirim diyor. Çocuğun gelişimi umurunda bile değil. İlk önce kendi öğretmen kendi gelişimine baksın. Müfredatta olan şeyleri anlatsın. Biz başka bir şey istemiyoruz öğretmenden zaten.
İşte bu yine sizden kaynaklanıyor.
Türkiye'de yine Türkiye
Öğretmeni atıyorsunuz bir okula, sonra arkasını aramıyorsunuz.
nasıl aramıyoruz ya? Biz sürekli denetliyoruz.
Aramıyorsunuz. Müfettiş geliyor. Ne kadar müfettiş geliyor? Hepimizin okuluna illaki müfettiş gelmiştir.
Evet.
Deftere bakıyor. Bunu işlemişsiniz, şunu işlemişsiniz. Çocuklara bir iki tane soru sorar.
Bak müfredatımız demek ki çok eksiksiz ilerliyor ki.
Sonra gider. Eksiksiz ilerliyordu. O yüzden mi bu haldeyiz?
Nasıl bu halde?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bak müfredatı siz adam gibi uygulasaydınız bu halde olmazdık. Demek ki uygulamadınız.
Siz her şeyden önce öğrencileri yarış atı olarak görüyorsunuz ama biz jokey değiliz.
Problem sizde. Ha.
Onların ağzına küp şeker veremeyiz.
Ben ne yapacağım öğrencileri sokakta mı toplayacağım? Benim eğitim sistemim, benim kaybedecek bir tane bile öğrencim yok. Ben eğitim sistemini ona göre oturtturmuşum. Belli işte şu şu planları yapacaksın diyorum. Öğretmen de bunu işlemek zorunda. Eğer işlemeyeceğim diyorsa öğretmen olmasın kardeşim.
Tamam işte işlemeyen öğretmeni de siz atıyorsunuz.
Öğrencilerin kişilik gelişimi yok.
Bahsetmek istediğimiz bu.
Neyi atıyorum?
Bu dersi işlemeyen, bu konuyu anlatmayan öğretmeni de siz yolluyorsunuz oraya zaten. Arkasını aramadığınız için o öğretmen o dersi işlemiyor.
Şimdi arkasını aramıyorduk da o yüzden mi bir sürü öğretmeni açığa aldık?
Ya bu 4, 5, 6, ya en geç 12 yıldan beri bir kere yaptınız bunu.
Ha.
Onda da kusura bakmayın da aranız bozulunca yaptınız bunu.
Sonuçta yapıyoruz.
Çıkarlarınıza ters düştü de aldınız.
Çıkarlarınıza ters düştü.
Ben şu an belirli bir partiyi savunmuyorum. Partiyi savunuyormuşum gibi bana tepki
O yüzden öğretmenler
Partiyi değil
verdi.
atıldı dediniz, o yüzden bunu söyledim.
bakanlığı savunmanız lazım zaten.
Evet arkadaşlar.